Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Instagram hilesi yapacağız. Çok güzel bir site buldum, gerçekten de çok güzel. Arkadaşlar ilk öncelikle size tavsiyem orijinal hesabınızda kesinlikle giriş yapmayı vereceğim siteye. Bir fake hesap kuruyoruz. Hemen biz de beraber kuralım. Ee, just falan filan diyelim. Sallayın işte. Kardeş ver ver kardeş. Evet, hemen buraya e, şifre falan yazın. Şifrenizi belirleyin. Unutmayacağınız bir şifre. Kaydı tamamla deyin arkadaşlar. Daha kısa olur. Yani e-posta falan eklemenize gerek yok. Eğer sizde kayıt tamamlanmadı diyorsa e, bir uygulama var. Onu da vereceğim size. Onu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, buradan geçe tıklıyoruz. Geç tıklıyoruz. Herkese açık. Bu arada herkese açık olması gerçekten de çok önemli. Herkese açık yapmayı unutmayın. Arkadaşlar buraya bir fotoğraf eklememiz gerekiyor. Yani normalde siteye giriş yapmak için bir fotoğraf eklememiz gerekiyor. Kütüphaneden seç falan diyebilirsiniz. Hemen şöyle bir tane seçiyorum ben. Ee, hemen şöyle bir geri çıkayım. Bir geri çıkayım. Eklenmedi neden? Neyse. Geç tıklayayım ben. Ee, başka çünkü başka bir uygulamadan girdim. O yüzden olabilir. Hemen yeni bir fotoğraf diyelim. Hemen arkadaşlar sağ üstte bir tik var. Zaten biliyorsunuzdur. Bunu ekledikten sonra arkadaşlar e, kesinlikle orijinal hesabınızla giriş yapmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Orijinal hesabınızla giriş yaparsanız orijinal hesabınız kapatılabilir. E, buradan e, Faki'yi kurduktan sonra böyle şifresini falan öğrendikten sonra arkadaşlar size açıklama kısmında vereceğim linkten giriş yapın. Yani oraya gidin. Eğer e, mesela sizde olmuyorsa arkadaşlar, e, Instagram hesabı kurulmuyorsa size şöyle bir uygulama vereceğim. Çoklu hesap. E, burada Parallels Page var. Bunu indirebilirsiniz. Buradan giriş yapıp Instagram'ınıza da giriş yapabilirsiniz. Bu sizin çok çoklu hesap oluşturmanıza oluşturmanızı sağlıyor. Neyse, bunu da size gösterdim. Buradan çıkıp Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Burada ilk Flowers diye bir site var arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir site. Güvenli bu arada. Hiç korkmanıza gerek yok. Açıklama kısmında bırakacağım bunun linkini. Hemen ben tekrar gösteriyorum zaten. İlk Flowers site. İlk üste çıkan şu. Pardon. Şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Zaten hemen sizi buraya atacak. En üstteki arkadaşlar şu. Hemen tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde send like, send follow, yani bunlardan birini tıklarsanız hemen giriş sistemine gideceksiniz. Ee, hemen buraya geldiğinizde arkadaşlar kurduğunuz fake hesabın kullanıcı adı ve şifresini yazmanız gerekiyor. Orijinal hesabınızı kesinlikle buraya karıştırmayın. Hemen biz bir bakalım ne, ne kurmuştuk, ne kurmuştuk. Ee, just seksen iki sıfır iki just nokta seksen iki sıfır iki yazdık. Hemen buraya da şifremizi yazalım. Galiba dur yazdım, bir dakika.
Ee, buraya fake hesabınızı girin lütfen. Orijinal hesabınızla hiç girmeyin. Tavsiye bile etmiyorum. Hemen ban atabiliyor çünkü. Bir yirmi otuz saniye sürüyor buraya giriş yapmak. O sizin internet hızınıza bağlı. Evet, gördüğünüz gibi giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi burada benim e, kırk takipçi gönderme hakkım var. on beğeni gönderme hakkım var. Burada da story falan, yani görüntüleme hakkım var. Arkadaşlar burada orijinal hesabınız eğer gizliyse gizliden çıkarın. Çünkü göndermiyor. Yani giz, yani gönderiyor da onay takiplerinize geliyor. Siz en iyisi benim tavsiyem hesabınızı gizliden çıkarın. Buraya orijinal hesabınızın e, Instagram'ını yazın. Mesela ben orijinal hesabımın Instagram'ını yazıyorum hemen burada. Find user tıklıyorum. Yani şu an inanmayacak arkadaşlar olabilir. O yüzden ben çıkıyorum. Hemen Instagram'a geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an yüz üç, yani yüz iki takipçim var. E, hemen buradan çıkıp buraya geçiyorum arkadaşlar. Hemen buraya kırk yazıyorum. Her saat yenileniyor bu arada arkadaşlar. Her saat buraya gelip de e, takipçilerinizi alabilirsiniz. Şu anda kırk takipçi geliyor. Bu site gerçekten de gönderiyor. Yani yalansız bir şekilde söylüyorum. Bu site gerçekten gönderiyor. Gördüğünüz gibi şimdi hepsi gelecek. İzleyin arkadaşlar. Az önce yüz iki vardı. Hemen yüz iki. Bakın şimdi. Üste kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi yüz kırk bir. Gerçekten de gönderiyor üstte. Eğer tak, mesela beğeni göndermek istiyorum. Fotoğrafınızı geçin. Bağlantıyı kopyala deyin. Buradan çıkın. Hemen beğeni gönder yeri var. Yani send like var. Send'la tıklayın. Ama bu biraz uzun sürüyor. Vaktinizi alabilir. on beğeni ama uzun sürüyor. Bir, güzel bir site buldum. Onu da size göstereceğim e, ilerideki videomuzda. Arkadaşlar kanalımız yeni, abone olmayı, like atmayı unutmayın. E, yap, yapamayan arkadaşlar varsa şu Instagram'dan bana ulaşabilir arkadaşlar. Şuraya bana yazın. Yani size yardımcı olabildiğim kadar olurum. beş yüz takipçi, bin takipçi atabildiğim kadar atabilirim. Hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Ya beğeni uzun sürüyor. O yüzden fazla uğraşmak istemiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar buraya orijinal hesabınıza kesinlikle giriş yapmayın. Buraya fake hesapta giriş yapıyoruz. Instagram hesabınız gizliyse gizliden çekiyoruz. Zaten gönderir. Eğer gizli değilse de gönderir. Onay takiplerinize gelir. Mesela e, abi buraya giriyorum. Mesela şöyle gördüğünüz gibi gönderiyor. Hatta şöyle direkt kalbimize tıklayın. Bakın gördüğünüz gibi hepsini gönderiyor. Şöyle tekrar göstereyim. Gönderiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gönderiyor. Burada günde bin K kasabilirsiniz yani. E, on bin takipçi de kasabilirsiniz eğer bol bol vaktiniz varsa. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Böyle videoların devamını gelmesi istiyorsanız yorumda belirtin. Yakında çok güzel videolar çekeceğim. Beğeni hilesi de geliyor.